23 Ekim kolektif bir açımla yeniden beraberiz arkadaşlar. Tarot açılımı yapalım. Herkese merhabalar diliyorum. Evet, şöyle açayım bakalım. Kartlarımızı şöyle yavaş yavaş yorumlayalım. Evet. İlk kartımız Aşıklar kartı arkadaşlar. Bu kartımız bize bilinç ve bilinçaltı uyumunu gösterir. Ve bilinçaltıyla ve olumlu kararlar alacağımızı fakat genelde kalp ve yürekle karar verileceğini, pek mantığın ön plana geçmeyeceği bir kartımızda olarak görülüyor. Aynı zamanda sevip sevilme, yeni başlayan bir ilişkinin olumlu bir şekilde ilerlemesi de diyebiliriz. Araba kartımız bize diyor ki kumanda sizde diyor. Engelleri aşabilme, düşmanları, özellikle düşmanları yenebilme gücünüz geliyor arkadaşlar. Veya size bir fikir geliyor. Düşmanlık eden kişilerin gözünü korkutuyorsunuz. Size ulaşamayacaklar arkadaşlar. Evet. Güçlü bir enerji var burada. Değnek asımız, aslarımız bir araya geldi mi zaten olmayacak dileğimiz, arzumuz yoktur. Değnek ası da çok kutsal bir elin sizin üzerinize geleceği ve maddi manevi korunup aynı zamanda teklifler kartıdır arkadaşlar. Bütün güzellikleri bir arada yaşayabileceğiniz bir döneme de girmiş olabilirsiniz. Etrafınızda şair ruhlu, biraz hayalperest ama kupa şövalyemiz biraz da yüksekten uçan fakat ayakları yere değmeyen bir gencimizi de gösteriyor. Pek güven duyulabilecek bir tarafı da yok. Büyücü kartımız bize diyor ki kadere yön verebilen tek kart büyücü kartıdır arkadaşlar. Bu kartımız aynı zamanda sizin de çok ne karar aldıysanız, hangi karar içine girdiyseniz o kararınızın size olumlu döneceğini de gösterir. Ermiş kartımız, dünyevi işlerden biraz sıkılmışsınız arkadaşlar. Biraz maneviyete yönelmek, iç dünyanızı dinleyip kafa dinlemek istiyorsunuz. Evet, kafanızdaki sorulara da böylece cevap bulacaksınız. Yalnızlık ve yalnız kalmak size iyi gelecek. Evet. Çözüme ulaşılacak konular ama sizi yoran konu arkadaşlar burada insanlara hayır diyememek. Yani kendi işinizden ziyade etrafında yükünü taşıyorsunuz. Bu size maddi manevi yük arkadaşlar ve kendinizi yorgun hissedeceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Asla kendinizden ödün vermeyin. Siz değerlisiniz, kıymetlisiniz arkadaşlar. Evet. Tılsım Yedilimiz. Evet, güç, kuvvet, kudretle elde edilecek pay diyor. Yani toprak işlerinde veya günlük işlerinizde kuvvet harcayarak yapacağınız, çaba göstererek kazanacağınız maddi kazançları da gösterir arkadaşlar. Evet, kupa dörtlümüz bize diyor ki bu arkadaş da her şeyi elde etmiş fakat mutsuz. Mutlu olamıyor bir şeyden. Bu da yalnız kalsın. Yalnızlık kartının da bir versiyonu da budur arkadaşlar. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var bu kişinin. Evet. Bizim tılsım dokuzlumuz. Tılsım dokuzlumuz da her ne kadar asma bahçelerinde gezen güzel bir kızımızı gösterse de bu da yalnızlık kartıdır arkadaşlar. Etrafınızda ne kadar seven, sevilen veya yönetici pozisyonundasınız veya kalabalık bir aileye sahipsiniz ama iç dünyanızda yalnızlık çekiyorsunuz. Ne kadar olsanız bile sizi sevmesini istediğiniz kişinin sevmesini istiyorsunuz. Umarım olur ama şu an yalnızsınız arkadaşlar. Yalnızlık da size yalnız kalmak da doğru kararları getirecek. Kendinize biraz zaman ayırın, zaman tanıyın ve siz değerlisiniz. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Beğeni ve yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.